Dilsiz burada kal. Geç şuraya. Hadi sık ulan. Sık. Üçe kadar sayacağım. Eğer sıkmazsan kafana sıkacağım. Bir, iki, üç.
Teyzemin oğlu tanıştırayım. Sami Bey. Sami Bey, Ecel'in. Ecel'in Sami Bey abi.
Bu kadar çatapata ne gerek vardı Sami kardeş? Bak şehir mezarlığına döndü burası. Oturup güzel güzel konuşacaktık değil mi? Neyse. Şimdi birincisi biz o ihaleye gireceğiz. İyi olan kazanacak. İkincisi senin başın oynamayacak. Yok hala oynatırım diyorsan onun da çaresi var bizde. Duydun mu lan beni? Anladın mı? Anladın mı lan? Ha?
Anlaşıldı. Tamam.
Güzel. Gidelim abi.
Beni öldürmediğine pişman olacaksın Ferhat Efendi. Çok.
Annem nerede?
İşe gitti.
Tamam. İçeri gir sen. İçeri gir dedim.
Ne yaptın Yılmaz? Hallettin mi?
Yok. Nereye abi?
Şöyle baş başa konuşacağımız bir yere gidelim.
Ne zamandır görünmüyordun ortalarda üveyliğim.
Of. Buradayım abla. Bir yere gittiğim yok.
Aman ne iyi.
Gülsüm.
Oo, kim bilir nerelerde o. Çıt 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 çıt.
Gülsüm. Kalk bana bir kahve yap.
Tamam. Ben Kamil'e bakayım.
Hülya Kamil'in yanında. Yorulma sen.
Olsun, hem kahve de yaparım.
Çok iyi oldu bu nişan işi. Evde ne zamandır patırtıdan, gürültüden geçilmiyordu. Artık güzel günler göreceğiz inşallah. Namık'a çok yakıştı bu kız. Eli yüzü düzgün, akıllı, kültürlü.
Abla, ne oldu da sen İdil'i bir sevmeye başladın?
Severim tabii. <laughs> Ayol. Gitti Şadiye, geldi İdil. Daha ne isterim?
Günah, günah. Tamam sen Safiye'yi sevmiyordun ama kız öldü gitti. Allah'tan kork be. Ne vicdansızmışsın sen.
Ya ne bu haller sende sabahtan beri? Namık evleneceğini açıkladığından beri bir heyheylendin sen. Ne oluyor?
Senin de pek keyfin yerinde maşallah. Abla, ne oluyor sana? Ha?
Sen değil miydin İdil'in hamile olduğunu öğrendiğinde kardeşim birlik olalım diyen bana ha? Ne oldu? Ne değişti de böyle kendini ters yüz ettin? Sen değil miydin? Bu kadın Namık'a nikahı basar, gelir bu eve hanımlık taslar diyen? Sadece senin Ferhat'ın değil, Vildan'ın, Abidin'in, hepimizin geleceğini tehlikeye atar, ona teslim edemeyiz diyen sen değil miydin? Abla, delirtme beni. Bu şırfıntının o çocuğu doğurmasına izin veremeyiz. Gerekirse düşürtürüz diyen sen değil miydin? Ben üveyim diye beni görmezden geliyor. Sana yanaşıyor. Sen de bu ucuz numaraları yutuyorsun. Gerçi pek yutmazsın ama. Niye yanaşıyor sanıyorsun ha? Kucaklamak için mi? Yoksa bıçaklamak için mi? Bu işin içinde bir iş var abla. Aklını başına topla. İyi düşün.
İş araba çalmaya gelince cesur, babasının intikamını almaya gelince tırsak. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun lan? İki tane sıkıp toplayamadın mı lan? Ha? İki tane sıkıp gazlayamadın mı?
Nerede olduğunu biliyorum. Arkadaşına gitti.
Ebru. Ee?
Yarın sabaha karşı hallederim ben. Bitiririm işini.
Girebileceğim mi lan eve?
Benim açamadığım kapı yoktur biliyorsun.
Sen o kapıyı aç. Ben sana daha ne kapılar açarım. Al şunu. Bu gece bu işi bitiriyorsun. Tamam mı? İş bitince tamamını alacaksın. Ananı bacını kurtar. Baban için bir iyilik yap. Öyle teyip çalmakla ömür geçmez oğlum.